Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ankarakart'ta S D K hatası nedir ve bu hata mesajından nasıl kurtulabileceğinizi bu videomuzda sizlerle izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Kullanıcı adınızda Türkçe karakter olduğu zaman bu hatayı alırsınız. Yani kullanıcı adınızda eğer Türkçe karakter varsa bu S D K hatasını almanız oldukça mümkündür. Bunu açıklayalım sizlere. Bilgisayarınızdaki adınızı Türkçe karakter içermeyecek şekilde değiştirin ya da S D K konumu Türkçe karakter içer-, e, içermeyen bir yer olarak işaretleyebilirsiniz. Yani aslında Türkçe karakter iç-, içermemesi gerekiyor isminizin. Yani, e, küçük mesela büyük harflerle, e, Türkçe karakter içeren yazabilirsiniz. Tabii Ö vesaire, yani İngilizce'de olmayan, e, şeyler istenebilir sizden. Yani isminizi, soy isminizi Türkçe karakteri değil de İngilizce karakteri şeklinde yazın. Hala bu hatayı alıyorsanız S D K hatasını yüz elli üç Ankarakart müşteri hizmetlerinden konuyla alakalı destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.